Yalçın. Hepinize merhaba ben Yalçın.
Çocuk. Gavat çocuk.
Amcana kodum kızı. Bugün YouTube'da dolaşıp bok gördüm. Gerçekten de bir bok gördüm. Çok güzel bir boktu. Çok güzel. Ana TV çok güzel. Lan Ramazan Oyuncak TV kim? İnci minci kim? Allah belanızı versin. Bana böyle şeylerle gelmeyin. Kız bunlar lan. Bana erkeklerle gelin. Bu ne lan? İnci minci. Wolf Team izleyeceğiz. Wolf Team NGYS. Wolf Team NG NG NY KS NYKS. Bu abi tanıyanlar varsa ona abone olsunlar. Tamam mı? Okey mi? Okey. Intro müziği. Stop bene kote kabana fasa mutiva mutiva mutiva. Bunun müziğini dinlemek isterseniz neyi NYKS yazmanız yeterli. Tamam. Şimdi bir şey atalım. Ne atalım? Siz söyleyin. Korku filmi. Desem içerim ama. Küfür içerir. Videolarım küfür içerebilir. Rahatsız olan varsa yoruma yazsın. Tamam mı? Tamam. İnternet fazla şey. Burada dolaşıyordum. Aniden birisine tıkladım ama hangisine tıkladım bilmiyorum. Şöyle girdim, baktım. Aha! Benim arkadaş çıktı. Allah, korktum. Evet arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta taş hilesini nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Dur. Nasıl lan? Tersten mi çekiyorum ben videoyu şu an? Ben bunu sevmiyorum. Nasıl hızlandım? Yapıldı. Gel şuna. Ben göstereyim hemen. G. Bok etmiş videoyu. Allah.
Anne susuyor. Allah Allah. Video çekiyorum şurada. Sana. Bu gök niye dondu? Düz dur. Düz dur lan, düz dur. Ya düz. Arkadaşlar, videonun burada sonuna gelmek çok sinir oldum. Bakmayın şifreme. Şimdi aklınızdan sileceksiniz. Anlayamazsınız. Çünkü bu şifre özel yapılmış. Ben de bilmiyorum. Bazenleri unutuyorum. Bunu yazın. Vif Revert çıkıyor. Vif Revert çıkıyor. Vif Revert çıktıktan sonra bunu indirin. Güncelleme gelmiş. Ben güncelleyeyim. Yok, bir de güncellemesi var değil mi bu işin? Şimdi buna giriyoruz. Evet. Bakın, 527 liram var. Buradakileri yüklüyorsunuz. Şuradan para kazanıyorsunuz. Sonra dolar kazanıyorsunuz. Burada benim 527 liram var. Ben yarısını yüklemişim. Hepsini yüklesem 1200 taş alabilirim Clash of Clans'ta. Ama hepsini yükleyecek gigabyte'ım olmadığı için 306 veriyormuş. Vay canına. 306 bana da verse keşke. Mini giraffe. Gift. Talep et. Talep et. Talep et. Her gün talep ediyorum. Ya bir susun. Halen daha bağırıyorlar. Onların kusuruna bakmayın. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Buraya basın. Bakın, Alexander yazıyor. 527. Bildirimler. YouTube sanki bu ya. Bildirimlere bakıyoruz anasını satayım. Bak, Clash of Clans. Oo, adamın 400 şeyi varmış.
Clash of Clans yükle. Ya ben yükledim Clash of Clans. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Bay bay. Lan video alanı dur.